Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Zeynep Bastık kasık dekolteli elbisesiyle poz verdi. Uraz Kaygılaroğlu ile aşk yaşadığı iddia edilen şarkıcı Zeynep Bastık, dekolteli elbisesiyle verdiği pozu sosyal medya hesabında yaydı. Geçtiğimiz hafta bir eğlencede sarmaş dolaş dans etmiş Zeynep Bastık ile Uraz Kaygılaroğlu'ndan sonra aşk iddiaları geldi. İkili konuya dair açıklama yapmadı. Aşk iddialarıyla gündemde olan Bastık şimdi tarzıyla adından söz ettirdi. İki parçalı elbiseyle geçtiğimiz günlerde yüzüne lazer tuttuğu için sahneyi terk eden Zeynep Bastık evinden fotoğraf paylaştı. Seda Sayan beğendi. Bastık iki parçadan oluşan siyahlı bir elbise giydi. Göğüs kısmı minicik olan elbisenin kasığına kadar da yırtması vardı. Son dönemde iç çamaşırları pozlarını da paylaşan Zeynep Bastık'ın tarzına Seda Sayan'dan kalp emojileri yağdı.